Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsveç Başbakanı ile görüşen NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'den Türkiye uyarısı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, İsveç Başbakanı Kristersson ile düzenlediği basın toplantısında, Türkiye'nin meşru güvenlik kaygıları olduğunu belirterek, hiçbir NATO müttefiki bu kadar çok terör saldırısına maruz kalmamıştır dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç'in başkenti Stockholm'de İsveç Başbakanı Ulf Kristersson ile bir araya geldi. Görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Stoltenberg, görüşmede İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini aldıklarını belirterek, bugün İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımını tamamlamayı tartıştık. Bu en önemli önceliğimiz ve ilerleme kaydediyoruz dedi. Türkiye'nin meşru güvenlik kaygıları olduğunu ifade eden Stoltenberg, hiçbir NATO müttefiki bu kadar çok terör saldırısına maruz kalmamıştır dedi. İsveç'in yeni terör yasasını çıkararak, Türkiye ile terör örgütü P K K dahil terörle mücadelede işbirliğini güçlendirmesini memnuniyetle karşıladığını aktaran Stoltenberg, İsveç'in Türkiye'ye silah ihracatına herhangi bir kısıtlama getirmemesini de memnuniyetle karşılıyorum. İsveç, üçlü mutabakat zaptı kapsamındaki taahhütlerini yerine getirdi ve onay sürecini tamamlamanın zamanı geldi dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yaptığı görüşmeye değinen Stoltenberg, daimi ortak mekanizma toplantılarını yeniden başlatmayı kabul etmesinden memnunum. Perşembe günü NATO karargahında Türkiye, Finlandiya ve İsveç'i bir başka toplantıya davet ettim dedi. Macaristan parlamentosunun İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini görüşmeye başlamasından da memnun olduğunu aktaran Stoltenberg, sürecin kısa sürede tamamlanmasını bekliyorum. İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği ittifakımızı daha da güçlendirecektir dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.